Türk Hava Yolları'nın üstünde pankart açan arkadaşlarımız selamlıyoruz. Yaşasın onurlu direnişimiz! Yaşasın onurlu direnişimiz! Yaşasın onurlu direnişimiz! Yaşasın onurlu direnişimiz! Biz haklıyız! Biz kazanacağız! Biz haklıyız! Biz kazanacağız! Biz haklıyız! Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Havada, karada, her yerde direniş! Havada, karada, her yerde direniş! Havada, karada, her yerde direniş! Değerli arkadaşlar,
Kapı kapanıyorlar.
Değerli arkadaşlar, bugün Türk Hava Yolları'ndan ve Enerji Sen'e bağlı BEDAŞ işçilerinden 82 gün önce işten çıkartılan arkadaşlarımızın ortak mücadelesini simgelemek açısından Türk Hava Yolları işçileriyle dayanışma amacıyla sendikamız Türk Hava Yolları'nın çatısına bir dayanışma pankartı açtı. Buradan Türk Hava Yolları işçilerini selamlıyoruz arkadaşlar. Siyasal iktidarın hukuk tanımaz, uluslararası sözleşmeleri görmemezlikten gelen ve her türlü emekçilere karşı adaletsiz, hukuksuz davranışını, bu davranışların içerisinde de emekçilerin yüzyıllardır mücadeleleriyle kazanmış olduğu grev hakkını bir gece yarısı operasyonuyla ortadan kaldıran AKP iktidarını da buradan protesto ediyoruz arkadaşlar.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Aylardır sendikalar yasasında, toplu iş sözleşmesi ve grev lokavt yasasında Avrupa standartlarına uygun bir yasal düzenleme yapacak diyerek, yapacağız diyerek emekçileri yıllardır kandıran ve ucube bir dayatma yasayla kıdem tazminatlarımızı pazarlık marjı olarak yasayı hala mecliste gündeme getirmekten imtina eden ve bizim değerlerimizle yarattığımız bütün kurumlarımızı elimizden almaya çalışan AKP iktidarını bir kere daha protesto ediyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, arkadaşlarımız şimdi yanımıza geliyor ve normal eylemimizi devam ettireceğiz. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Bravo Solmaz! İşçisi yalnız değildir!
İşçisi yalnız değildir! Yapıyoruz, bitirdik.
İşçisi yalnız değildir!
Evet arkadaşlarımızı bekliyoruz arkadaşlar.
Yaşasın işçilerin!